Bayraktar Bayraklı Hoca bir televizyon programında Adem'den önce kavimlerin yaratıldığı ve meleklerin de bunu bildiğini söyledi. Bunu açıklar mısınız? Burada hep şu oluyor. <clears throat> Diyorlar ki melekler kan döküleceğini nereden biliyordu? Şimdi nereden biliyordu diyerek kendi zihinlerinde düşünüyorlar. Ha demek ki daha önce cinler yaratılmıştı. Cinler birbirlerinin kanını döktü. E cinlerde kan mı var? Ha, birbirlerini öldürdü manasında olabilir. E daha önce başka Ademler vardı. İşte bu Adem kaçıncı Adem? Tamam da deliliniz ne? Deliliniz ne? O anı kurtarmak için konuşmanın bir anlamı yok. Şimdi Bakara suresinin otuzuncu ayeti olacak. yedinci sayfa. <clears throat> Şimdi burada ve izkâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Bu ayete meal vermeden önce şunu bilelim. Diğer ayetlerde var. Yeryüzünde bütün nimetler yaratıldıktan sonra, bütün bitkiler, bütün hayvanlar yaratıldıktan sonra insan yaratıldı. Yani tüm nimetler oluştuktan sonra insan yaratıldı ve insan yeryüzünde yaratıldı. Adem Aleyhisselam'ın cenneti bizim ahirette gideceğimiz cennet değil. Dünyada bir bahçe. Ve bu olay Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından sonra olmuştur. Çünkü ayetler arası ilişkide onu net olarak görüyorsunuz. Ve izgâle rabbuke lil melâiketi, bir gün Rabbin meleklere şöyle demişti. İnni câilun fil ardı halife. Ben bu toprak, topraklarda bir halifelik oluşturuyorum. Bir halifelik. <coughs> Yani biri diğerinin yerine geçecek olan varlıklar. Hayvanlarda birinin diğerinin yerine geçtiği sistem var mı? Bu belgeselleri izliyorsunuz ya. Yok mu? Yani şimdi o kümesin hakimiyeti için kavga eden horozlar yok mu? Aslanlar kavga etmiyor, hepsi öyledir. Yani o hakimiyet için kavga edilmiyor mu? Yani halifelik mücadelesi. Yani burada <clears throat> yetki bende mi sende mi? İşte o hayvandan doğan onun çocuğu kendisini öldürür, onun yer, babasının yerine geçer. İhtilallerde öyle, öyle yapmıyorlar mı? <clears throat> Peki şimdi kümeste bu halifelik mücadelesi tavuklar arasında var mı? Yok. İnsanlarda, hanımlar arasında var mı? Yok mu? O zaman kumalar niye birbirleriyle şey yapıyor? Şimdi melekler bakıyor ki diğer canlıların sadece erkekleri arasındaki halifelik mücadelesi kanla sonuçlanıyor. Yani kümeste iki tane horoz birbiriyle mücadele yapıyor. Kim diğerini devre dışı bırakıyorsa ya öldürüyor ya da tamamen kovuyor oradan. Kovduğu zaman da her tarafı kan oluyor tabii hayvanın. Ondan sonra kendisi oranın hakimi oluyor. Peki bu mücadeleye bir de tavuklar girse kümes diye bir şey olur mu? İşte bunlar görüyor melekler. Bunlar akıllı varlıklar. Yani ya Rabbi, bunların her biri diğerinin yerine geçecek, öyle mi? Evet. Kesin kan gövdeyi götürür. Kesin. Bakın bugün insanların birbirini öldürmesi de hep bundandır. Senin olmasın benim olsun mücadelesidir. Bak onun için diyorlar ki gâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Ya Rabbi sen orada bozgunculuk çıkaracak ve kan dökecek birini mi oluşturuyorsun? <coughs> Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Bununla beraber biz, yani biz sen her şeyi güzel yaptığın için sana boyun eğeriz. Ve sen, sen hiç yanlış, kirli ve bulanık bir iş de yapmazsın. Yani yapmaya karar verdiysen en güzelini yaparsın. Yani sana olan kulluğumuzda da bir problem yok ama bu bizim endişemiz. Gâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Allahü Teala dedi ki ben sizin bilmediğinizi bilirim dedi. Yani sizin dediğiniz olmayacak demedi, dikkat edin. Yani bugün insanlar halifelik mücadelesinden dolayı birbirlerini öldürüyorlar. İşte kardeşler birbirleriyle hiç iyi olmazlar genellikle. Niye? Çünkü aynı mirası paylaşıyorlar da ondan. Yani benim olsun senin olmasın. Her şey öyledir. Her tarafta öyledir. İş yerlerinde öyledir. Sen dükkanına müşteri geldiği zaman adam orada çatlar. Sen dükkanına müşteri gelmemesi için elinden geleni yapar.
Ama şimdi asıl konu şu. Ve alleme Adem'el esmâ'e kullaha. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Thumma aradahum alel melâiketi. Meleklere onu gösterdi. Fekâle enbi'ûni bi esmâi hâulâi in kuntum sâdikin. Dedi ki iddianızda haklıysanız şunların isimlerini bana bildirin bakalım. Yani demiş oluyor ki Cenab-ı Hak, evet halifeliğin bir hayvani tarafı var. Bir de bilgi tarafı var. <clears throat> İnsanlar bilgide de halife olacaklar. O zaman bilgideki halifelikte biri diğerini öldürmek istemez. Özellikle muhalifinin olmasını ister ki doğru neticelere varsın. Ve medeniyet böyle gelişir. Şimdi birisi çok güzel bir ilmi çalışma yapar. Öbürü onun yerine geçebilmek için gecesini gündüzüne kadar daha iyi bir ilmi çalışma yapar. Neticede tüm insanlık kazanır. Yanlış mı? قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا اِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ اَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Dediler ki ya Rabbi sana biz boyun eğeriz. Bizim hedefimiz sensin. Yani senin rızandan başka bir şey düşünmeyiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim bir bilgimiz yok. Bilen sen, doğru karar veren sensin. Yani böyle karar verdiysen tabii ki doğrudur. Kâle ya Ademu enbi'hum bi esmaihim. Dedi ki Adem onlara şunların adlarını söyle bakalım. <clears throat> فَلَمَّا أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Dedi ki Adem onlara o isimleri verin, bildirince dedi ki size demedim mi ben göklerin ve yerin bilinmezlerini bilirim. Sizin aşağı vurduğunuzu ve içinizde asıl gizlediklerinizi de bilirim. <clears throat> İşte bu halifelik mücadelesi hem medeniyetin oluşmasına hem gelişmesine hem ilmin gelişmesine büyük katkıda bulunmuştur. Hem de medeniyetlerin yok olmasını sağlamıştır. Çünkü halifelik hayvan, hayvancı olursa her şeyi batırırlar. Ama insanca olursa her şey yücelir. Her şey çok güzel olur. Bakın dünyada insandan başka suyu şöyle bir kapta sunacak bir varlık yoktur. İşte bu bir medeniyettir. Evet. Bunu Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından sonra bu böyle olmuştur dedik. Çünkü onlar <clears throat> onların meleklerin itirazının hemen arkasından Allah Adem'i yarattı demiyor. Adem zaten var. Adem'e bütün isimleri öğretiyor. Dolayısıyla Adem'in kendisi halife değil. Adem'den sonra gelen çocukları halife. İşte mesela ilk birbirini öldürme işi Adem'in iki oğlu arasında oldu.
<clears throat>